Ya şimdi önemli olan asgari ücretin yüksek olması değil. Şimdi yüksek olunca e, bu sefer e, diğer ürünlere de zam geliyor sürekli.
Hı hı.
Yani vatandaşın alım gücünün artırılması gerekiyor bence. E, bir de büyük, şu an Türkiye'deki en büyük sorun konut sorunu. Hani kira, e, vatandaşların en çok şikayet ettiği konu da bu hani. Çünkü e, beş bin beş yüz şu an adam e, asgari ücret alıyor. Fakat e, kira beş bin veren var, üç bin beş yüz veren var hani. Bunlar düzeltilirse belki e, o kadar çok yükseltmeye gerek yok yani asgari ücreti.
Sizce peki ev sahipleri bu konuda fırsatçılık yapıyorlar mı?
Ya sadece ev sahipleri değil yani e, bu diğer ürünler, market ürünlerinde de gıdalarda da büyük bir denetimsizlik var. E, tabii ki e, evlerde de bu şey var, denetimsizlik. Yani biraz fırsatçılık çok var. E, kira oranı yüzde yirmi beş sınırlı iken şu an çoğu ev sahibiyle kiracı mahkemelik hani.
Hı hı.
yüzde yirmi beşin üstünde zam yapmaya çalışıyor.
O oranların çok daha üstünde zamlar.
E, tabii tabii aynen öyle. Yani gör, çevremizden gördüğü kadarıyla hani o konuda biraz e, fırsatçılık var. E, dediğim gibi şeyde çok fırsatçılık var. Öz- Özellikle market ürünlerinde hani tabii.
Gıda.
Yani asgari ücrete Temmuz'da zam geldi. İki gün sonra gıdalar iki üç kat arttı yani.
Hı hı. Hı hı.
Burada da büyük bir fırsatçılık var. Hani devletimizin bu konuda e, denetimleri sıklaştırması gerekiyor diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, yani bu şekilde.
Onun dışında asgari ücret yükselse de alım gücü olmadıktan sonra bir işe yaramaz diyorsunuz.
Tabii tabii şimdi asgari ücret on beş bin yirmi bin de olsa e, fırsatçı dediğimiz kesim yarın diğer ürünlere zam gelecek. Hani bir anlamı olmayacak.
Kat be kat.
Yani insanlar alım gücünün e, refah düzeyinin yükseltilmesini gerektiğini düşünüyorum.
Bence ben bir işveren olarak <laughs> beş bin.
üç bin hatta.
Yok yok yok. Bence hakkı on beş bin.
Bence on bin lira olmalı en az.
on binin altı kurtarmaz mı?
Piyasaya göre kurtarmaz.
Peki nasıl geçim durumları?
Benim iyi ama öbürlerini bilemem.
Hı hı. Sizin için iyi diyorsunuz.
Benim için normal.
Peki sizce var mı Türkiye'de geçim sıkıntısı?
Tabii ki vardır. Tabii ki var. İmkanı kısıtlı olanlar vardır. Onlara da işte asgari ücret on bin lira olsa iyi olur.
Şu anda beş bin beş yüz.
beş bin beş yüz. Olur mu bilemem. Zaman gösterecek.
Ya herhalde ya on beş bin falan olması lazımdı ama yani o enflasyon durmuyor ki yerinde. Yüzde iki yüz enflasyon. Nasıl olacak bu iş?
Yani şu anki asgari ücret yeterli gelmiyor mu?
Gelmiyor, gelmiyor. Yok yok gelmiyor.
En azından on beş bin lira olması gerekiyor diyorsun.
Tabii tabii on beş bin. Ya yerinde durmuyor ki, para bastı mı hemen eriyor para yani. Ne anlamı kaldı yani zam yapmanın?
Mesela en çok nelere para harcıyorsunuz?
En çok nelere harcıyorum? Ya kaliteli yiyecekler pahalı çok yani. Onlar kaliteli. G D O'lu şeyler ucuz, öbürleri pahalı. Onları harcıyoruz para en çok. Bir de gaz geldi ha şimdi sade ocak yaktık, üç yüz lira doğal gaz geldi yani. Doğal gaz. Bu doğal gaz da değil. Bu da şey iklimi şey zehirliyor. Buna doğal gaz diyor. Doğal değil bu. Yani yerin altından çıkıyor. Bunu kamyonet motorları, kamyon motorlarından çıkarıyorlar. Yani bu da dünyayı kirletiyor. Doğal falan değil bu yani.
Hmm.
Ya.
Yani doğalgazın da zararlı olduğunu düşünüyorsunuz.
Tabii tabii zararlı yani. Bu çünkü e, motorlarla, kamyon motoru da bunu yukarıya şey yapıyor. Kendiliğinden çıkmıyor bu yukarı. Öyle dediler.
Hı.
Avrupa medyasında izledim.
Hı hı.
E, o da zehirli yani. Zehirliyor.
Anladım.
Böyle. Durum.
Yedi buçuk.
Yedi buçuktan aşağısı kurtarmaz.
Öyle düşünce.
<laughs> Başka söylemek istedikleriniz var mı peki bu konuyla ilgili, ekonomiyle ilgili?
Ekonomik zaten bozuk. Hangisi gelirse gelsin zor düzelir bu iş.
Düzeleceğine inanmıyorsunuz.
İnanmıyorum. Hangisi gelirse gelsin. Hayat şartlarını görüyorsun.
Şu an geçimle ilgili sorunlar yaşıyorsunuz o halde.
Tabii sıkıntı çok.
Şimdi gelecek olan da mesela aynısını koyması lazım, gidecek olan da aynısını koyması lazım. Çünkü ekonomi şartları zaten belli yani.
Hı hı. Evet.
Anladın mı? Şu ekonomiye göre milleti ezdirmeyeceğiz diyor Başbakanımız, Cumhurbaşkanımız.
Hı hı.
Allah razı olsun. Yani çalışıyor elinden geldiği kadar ama e, tabii millet e, kanaat getirmesi lazım biraz da yani.
Memnun etmek zor diyorsunuz.
Memnun, evet, memnun etsin biraz da mesela milleti de.
Peki yeni yılda sizce ne kadar olmalı asgari ücret?
Arkadaş söyledi, daha benim dememe gerek yok.
Siz, siz de yorum yapmıyorsunuz ekstra.
Arkadaş söyledi.
Yetmez.
En az on mu diyorsunuz?
En az on.
Ona mı? Onu hani bütçe yok ya.
Hani hani.
İsteriz iyi mi?
Şimdi, şimdi iğneyi kendine sok, çuvalduzu karşıya tek adamı sok.
Hayır. Niye abi? Niye?
Ya
Adam bir şart yapacak. Tamam dedim doğru.
tamam, tamam.
Asgari ücret beş buçuk ya şu anda.
Evet.
Reisimiz.
Evet.
Peşinde koşturuyorum, inkar etmiyorum ama ki kanun çıkaracak ki ev sahiplerine üç bin lira geçtiği vakit bankaya vereceksiniz.
Tamam.
Üçü geçerse beş sene kira veremeyeceksiniz. Yabancı soktunuz Türkiye, geldi Türkiye'ye.
Evet.
Yabancı dolar veriyor. Sıkıntı yok. Dolar var çünkü onun. Ben asgari ücretten geçireceğim.
Evet.
Eve gidiyorum altı bin lira kira vereceğim. Ne yiyeceğim abi ben? Hırsızlık mı yapayım? Onu söyleyin.
Ay, aynen doğru bak. Şimdi şey var ya. Ha, bir, bin iki yüz
Kira konusunda kira verenler biraz sıkıntı yaşıyor yani.
Abi
çocuklar bin iki yüz lira kere veriyor.
Ama
nasıl kanun koyuyoruz?
Lafını kestim.
Bak kanun koyuyoruz.
üç lira istiyor, dört lira istiyor adam.
Diyecek ki madde koyacak ev sahiplerine üç bin lira geçmeyecek.
Hani ortada bir şey yok.
Ev on milyon olsun. Geçmeyecek. Bankaya verecek. Eğer baktı ki sürtüşme oluyor. Seni beş sene kira verecek, vermeyecek kimseye. Veremeyeceksin. Kanun çıkar ya. Her şey gücün yetiyor. Bak on bin lira maaş yapmasın. beş bin lira ma- maaş alayım. beş bin lira ama ev kiram üç olsun.
Hı hı.
Ben asgari ücret alacağım beş buçuk. yedi bin lira kira vereceğim. Ben ne yiyeceğim? Elektrik nerede? Doğalgaz su nerede? Türkiye rahatladı. Ben rahat değilim vallahi.
Kiralar sizi çok zorluyor hali.
Kira. Yine de diyorum bak ben tamam
hadi hadi.
Hoşça kalın, sağ olun. Teşekkürler.
peşindeyim, sıkıntı değil, destekliyoruz ama bir yere kadar buramıza geldi. Böyle giderse de bize zarar olmayacak. Kendisine olacak. Şimdi geçen budur yani.
Öyle düşünüyorsun. Hı hı.
Milliyetçi bir insanım.
Hı hı.
Yozgatlıyım, gurur duyuyorum ama şartlar ağır, geçim çok zor. on lira olursa evet deriz, yedi bin lira kira veririz, üç bin lira anca geçiririz. Hani diyoruz yastık altı. Yastık altı olayı yok.
Yok mu yastık altında birikim?
Abi, abi, abi eve gittim çocuğa yastıkları yemişler.
Ne yapacağız abi biz? Hangi yastık abi? Ne yastık ne yorgan gözü? Bu eskidendi. Bundan on beş sene önce yastık olayı vardı. Geçiniyor rahattık.
Hı hı.
Şimdi ustam kalmadı abi. Tamam.
Birikim yapamıyorsunuz yani.
İmkan yok. Bu şartta Avrupa, benim yeğenim geldi Hollanda'dan.
Hı hı.
İnan diyor Türkiye çok güzel. Doğrudur. Korona girdi Türkiye'ye.
Hı hı.
Allah razı olsun. Atlattık mı atlattık. Dünyada adam hastası var. Hastanı ölüyor, parasını ölüsünü alamıyor.
Hı hı.
Ama bizim Türkiye sağlık konusunda bir tane. Niye? Başını ağrırsa doktor evine geliyor. Ambulans ayağına geliyor. Hastaneye gidiyorsun, ücret almıyorsun. Güzel bir şey. O kadar rahat ama öbür türlü biraz daha esnek olup birlik olacağız inşallah.
Belki biraz ev sahiplerinin de aslında düşünceli olması gerekiyor. Sizce fırsatçılık yapıyor mu ev sahipleri?
On, ev sahiplerinin dini, imanı para. Artı emlakçıların puşluğu. Ev sahibi diyor ki kardeşim evin kira kaç para? iki bin lira diyor. Çıkar diyor altı bin lira müşterim var diyor. Ev sahibi kiracını çıkarıyor iki bin lira.
Hı.
Eski müşteri altı bin lira ev veriyor ve yedi bin lira veriyor.
Hı.
Gazete televizyon gösteriyor. Ne oldu? Ev sahibi kiracı ev sahibi vurdu. Abi vurmayacak. Gebersin abi. Hak ediyorlar.
Biz yine de öyle demeyelim.
Abi, hak ediyor abi. Başka yol yok abi. Bu adam hırsızlık mı yapsın? Geçinemiyor. Çoluk çocuğu var abi.
Hı hı.
Ben bu şartlarda eşim çalışacak. Ben çalışacağım, kira vereceğim. Çocuğum olur büyürse eğiteceğim. Oğlum vur kır parçala eve para getir diyeceğim. Şarkını gösteriyor. Başka yok. Geçim gerçekten çok zor.
Hı hı.
Yani dedi ya buraya geldi, buraya gelmedi artık. Geçti, nefes alamıyoruz.